Yeni içeriğimiz olan Ustanın Gözünden serimize hoş geldiniz. Aracımız Revolt R S yedi. Ee, müşterinin şikayeti aracın akü şişirmesi. Aracın orijinal aküsü şişiyor. E, etraftan aldığı bilgiye göre aracın aküsünü değiştiriyor. Çünkü sene olarak e, batarya garantisi dolmuş. E, tabii yeni aldığı akü daha ilk haftasında şişince aracı servisimize getiriyor. Aracı ikinci el olarak alıyor. Aracın dört bin beş yüz doksan bir kilometrede garanti kapsamı içerisinde. Şimdi biz aracı inceledik. E, aracın aslında aküsünde e, arıza olmadığını, konjektör dediğimiz motordan gelen akımı düzenleyip e, on iki volt düz akıma çeviren düzenleyicide olduğunu fark ettik. Şimdi size e, konjektörler aracın çoğunlukla ön kısmında veya sağ arka kısmında olur. E, araçların çoğunluk, motosikletlerin çoğunlukla sağ veya ön tarafında konumlandırılır. Bizim aracımızdaki sağ arkada. Şimdi konjektörü göstermeden önce e, öncelikle akü değişimi yapılmadan önce mutlaka aracın şarjının ölçülmesi gerekir. Akü neden şişer? Aküyü şişiren sadece iki unsur vardır. Aslında tek sebep e, iki unsur vardır. Sebebi akünün fazla şarj alması. Fazla şarj alan bütün aküler şişer. İkinci olarak e, aracı dışarıda bir otomobil şarjı ile şarj ettilerse bu aküyü şişirir. Eğer ki bitik bir aküyü şarj ediyorlarsa veya araç fazla şarj ediyordur. Şimdi biz e, voltmetremizi bağladık. E, araca iki amp bir akü bağladık dışarıdan. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Normalde sağlıklı bir araç. Rolantide bakın on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi araç on sekiz buçuk değerleri görüyor. Normalde e, sağlıklı bir e, motor maksimum on üç buçuk on dört volt görmesi gerekir. on iki volt araçların şarj voltajı on üç buçuk on dört volttur. on üç volttur. Bu yeterli olacaktır. Ee, şimdi aracın biz konjektör kısmını incelediğimizde burada aslındaki tek problemin düzeltilmeye çalışırken usta problemi olduğunu gördük. Ya bu kadar kötü işçilik olmaması gerekir. Şimdi biz aküyü şu konjektörü alalım.
Şimdi araçta orijinal parçayı biz her zaman öneriyoruz. Bu arada bu orijinal, aracın orijinal parçası çok çok uygun rakamlara bulunabiliyor. Mutlaka bir motosikleti tamir, bakım, onarım için sökerken yanınıza şöyle ufak bir kutuyla beraber sökün ki aracın e, içerisinden çıkan vidaları kaybetmeden muhafaza edin. Çünkü sağa sola koyduğunuzda mutlaka e, çalıştırma esnasında vesaire kaybolacaktır. Yani şunu da kendinize alışkanlık edinebilirsiniz. Basit, herhangi basit bir kutu. Şimdi burada şimdi bir defa arada ciddi bir ürün farkı var. Bu bir. İkincisi burası üç beş kablolu, burası altı kablolu. Burada fazladan bir siyah kablomuz var. Şimdi aynı zamanda aracı az önce çalıştırdık, fazla şarj etti üstündeki bataryayı ve aracın şu an üstüne bağlanan akü yavaş yavaş kendi voltajına düşmeye başlıyor. Şimdi buraya gelecek olursak. Şimdi bunu kesmiş, tekrar buraya bağlamış. Yani neden böyle bir girişimde bulundu bunu bilmiyorum ve bu şekilde çıktı. Hadi bunu çıkarttık. Bu normal içerisindeki orijinal papucudur. Buradaki papucun içerisinde de görebilirsiniz. Şu soket. Soketi iptal etmiş. Bu arada bu konjektör sıfır bir konjektörmüş. Artık neyim bilmiyorum. Başka bir scooter'ın başka bir modelinin olabilir. Ve bu da böyle şeyli soketli geliyor. Onu geçtik. Arkadaş normalde kullanılan e, papucu ezmiş. Bu şekilde bir papuç yapmış. Etrafına da bant atıp, ki bunun biri artı eksi güç veriyor. Birbirine değmesi olağan. Bunu da buraya bağlamış. Bu tarafa gelecek olursak bunun tepesini, yani elektrik tesisatının kendi gövdesindeki soketin de tırnağını kopartmış. Artık onu nasıl becerdi? Bant atmış üstüne. Ki bantı da <laughs> soketin üstüne atmış. Soketin ortasına atsa tutsa anlayacağım. Yani bunu nasıl kırdıysa bunu da buraya, yani burada bir temassızlık olduğunda yolda, yani şu şuradan çıktığında gene araç şarjı kesecekti. Ya tamamen mantıksız bir onarım. Yapmayın yani e, arkadaşlar lütfen, bunlar zor şeyler değil ki bunu da gerçekten bantlamamış, yani bu şekilde bırakmış. Yani hatanın hangi birini söyleyeyim? Şimdi aracımızın orijinal konjektörünü temin ettik.
Şimdi burası böyle kalacak. Tesisatın kendi e, şeyi olmadığı için bakacağım, eğer ki şu papuçtan elimde varsa soketten uygulayacağım. Eğer yoksa bile hiç sorun değil. Hiç problem değil. Bakın, belki bilmeyenler vardır. Şöyle ufak bir cırt. Bu da bizim işimizi görecektir. Şunu şöyle buranın içinden geçirdim. Bunu da bunun ortasından geçirdim. Şöyle ikisini kavuşturdum. Şöyle tam bir herhangi bir noktaya şöyle köşe yaptım. Ve gerdirdim. Bu kadar. Yani bu daha buradan çıkmaz. Bitti. Yani bunun bu şekilde emniyetini alabiliriz. Bantlamaya da gerek yok. Hatta şimdi şuradan fazlalığını da keselim. Zaten biz bunu daha, daha çıkartmayacağız. Burada bitti. Aracın konjektörünün değişimini sağladık. Şimdi montaja geçmeden önce, bu arada bunların altında, e, bunların üstü alüminyum soğutucudur. Bunların buraya mutlaka e, montaj yaparken bu tarafta bir hasar varsa kesinlikle böyle dışarıda boşta bağlayalım bırakalım veya başka bir yere monte edelim gibi e, bir harekette bulunmayın. E, bu alüminyum en hızlı iletkenlerden birisidir. Motosiklet sektörünce çokça kullanırız. E, bunu buraya monte edeceğiz çünkü metalden kendini soğutuyor. Araç burada aslında kendini soğutuyor yani. Şimdi aracı yeni konjektörüne bağladık. Bir değerlerine bakalım. Gördüğünüz gibi on dört volt. on dört. Bu aracın normal kendi ürettiği sağlıklı şarjıdır. Ee, bunun üzerine değerler görüyorsunuz. Aracınız sağlıksız şarj ediyordur. Ee, bu konuya dikkat edelim. Şimdi aracın montajına geçeceğiz. Aracın montajına geçmeden önce e, burada yine değinmek istediğimiz hususlardan birisi. Şurada bir şey var. Yan ayaklık sensörü var. Bu ayaklık sensörleri arıza yapabiliyor. Eğer marşa bastığınız aracınızın ayaklığı kapalı olduğu halde ateşleme gelmiyor, çalışmıyorsa buradaki sokete dikkat edin. Buradaki soketten e, birçok araç arızaya düşebiliyor. Şimdi biz aracımızı toplayacağız.
Burada en dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi korozyona maruz kalma olasılığı olan her yere gres sürelim. Bakın burası yukarıya doğru olduğu için girişleri yağmur suyuna çok almaya müsait. Burayı mutlaka gresliyoruz. Mutlaka. Buranın yalama olması aracın bütün kaderini değiştirecektir. Çünkü burada korozyona uğrayacak vidalar paslanacak, açılmayacaktır. Mutlaka burayı gresliyoruz. Dışarıdaki kalan bütün vidaları greslemekten zarar gelmez. Buraları gresleyelim.